Yani burada mesela Avni Paşa, Mustafa Kemal'in Vahdettin'e yemin ettiği sahneyi anlatıyor. Yemin ettiği sahne ve yemin merasimi şöyle. Zat-ı Şahane Sultan Vahdettin elbise-i askeriyeleri labis olduğu halde, giyinik olduğu halde ayakta bulunuyorlar. Orada bulunan bir kişi bu. Yani Bahriye Nazırı, yani Denizcilik Bakanı Avni Paşa. Önlerinde masanın üzerinde dahi Kelam-ı Kadim duruyordu. Yani Kur'an-ı Kerim. Sadrazam Paşa, Damat Ferit, Yaver Paşa, padişahın iki tarafında birer adım gerisindeydiler. Mustafa Kemal Paşa, tavrı askerisine dini bir eda dahi vererek ilerledi. Yani askeri tavrına, askeri davranışına dini bir eda vererek ilerledi diyor. Ve sağ elini Kelam-ı Kadim'in üzerine koyarak şu yemini eyledi. Heyeti vükelaca tanzim olunup, Bakanlar Kurulu tarafından düzenlenip, irade-i seniye Hazreti Padişahiye iktiran eden, padişahın fermanına bağlanan, bak, ferman çıktı burada. Demek ki bir ferman var. Çünkü ferman olmadan kalkıp da buradan bir generalin işte İngilizlerin arasından geçecek bilmem ne zaten mümkün değil. Gittiği yerde de zaten o ferman olmasa onu kimse ciddiye almaz. İrade-i Seniye Hazreti Padişah'a iktiran eden 21 maddelik talimat-ı mahsusada, özel talimatta musarrah salahiyet-i vasiya mucebince 21 maddelik özel talimatta açıklanmış geniş yetkiler gereğince, başka bir dile tercüme eder gibi ediyoruz değil mi? Ne kadar acı. Direkten bunu okur okumaz sizin anlayabilmeniz lazım. Böyle tarih mi olur ya? Tercüme edeceğiz. Yani Çinlilere tarih anlatır gibi, Japonlara tarih anlatır gibi. Yani bu aslında şudur, bu aslında budur diyoruz değil mi? Onlara tercüme ediyoruz, yetmiyor. Bir de açıklama yapıyoruz. Maalesef biz de aynı vaziyete düştük işte. Körleşmenin tezahürlerinden birisi bu. Kendi tarihini tercüme yoluyla anlıyorsun. Kendi atasıyla tercüme yoluyla anlaşan bir topluluğa millet denir mi? Yani düşün, dedenle konuşamıyorsun. Bir başkası giriyor araya. Deden şunu diyor, sana söylüyor. Sen şey yapıyorsun. Senin söylediğini o dedene aktarıyor. Böyle millet olur mu? Böyle aile olur mu? Ama o vaziyetteyiz işte. Bakın görüyorsunuz.
Anadolu Vilayat-ı Şahaneleri bilumum memurini mülkiye ve askeriyesi üzerinde icrasına memur buyurulduğum teftişat ve tetkikatı Rızayı Âli Cenab-ı Hilafet Penahi Daire-i Necat-ı Bahiresinde, sanki başka bir dil okuyoruz değil mi? Medar-ı fahr ve mübahat-ı memlükânem olan sadakat-ı kamile ile bezli bak evet eyleyeceğime vallahi billahi. Yani vallahi billahi diye buna yemin ediyor. Yani bana verilen talimatları yerine getireceğim. Onların gereği neyse emir buyurulduğum teftişat ve tetkikatı halifenin rızası mucebince ve bu çerçevede bundan da iftihar edeceğim diyor. Ve arkasından da sadakati kamile, büyük bir sadakatla, tam bir sadakatla bu vazifeyi yapacağımı vallahi billahi yemin ederim diyor. Peki bunu tuttu mu? Yeminle sadık kaldı mı? Kalmadı mı? Onu takdirlerinize bırakıyorum. Bir şey söylememe gerek yok. Ama asker yemini yemindir arkadaşlar. Bütün dünyada asker yemin ettiği zaman bu bir şey ifade eder. Bakın size bir misal vereyim. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya yenilince biz de yenildik, Almanya yenildi ve Wilhelm, ama onlar yenildiği için biz yenilmedik. Bizim yenilmemiz ayrı bir hikaye. <laughs> Ama onu kapatmak için Almanlar yenildiği için biz de yenilmiş sayıldık diye böyle çocuk kandırır gibi bir tarih yazmışlar. İmparator Wilhelm sürgüne gönderildi. Hollanda'ya galiba. Sürgüne gönderildi. Orada ailesiyle bir kamp yeri verdiler. Orada yaşıyor. Onun zamanında imparatorluğun Genelkurmay Başkanı diyeyim. Şahısın ismi şimdi aklıma gelmedi. Genelkurmay Başkanı ona diyorlar ki sen de görevden ayrılacaksın. Ve seni başka bir vazifeye atayacağız. Bu görevi bırakacaksın. Olmaz diyor. Ben krala yemin etmiştim. Şimdi kral yok diyorlar. İmparator yok. Ama ben onun şahsına yemin etmiştim. Şimdi olmayabilir. Asker olarak ben onun şahsına, ona sadık kalacağıma yemin etmiştim. O beni, yeminimi affetmediği sürece ben bu vazifeyi kabul edemem ve bu görevden ayrılamam diyor.
Bakın işte asker yemini bu. Ne yapıyorlar? O bahsettiğim ismi aklıma gelmeyen şeyi, Genelkurmay Komutanı alıyorlar, Hollanda'ya götürüyorlar. Wilhelm'in huzurunda. Wilhelm diyor ki tamam seni affettim, yemininden kurtuldum. Ondan sonra geliyor, galiba başbakan falan yapacaklar kendisini. Vazife öyle. Şimdi asker yemini budur. Şahsa yemin edersin eskiden. Şahıs devleti temsil eder. Yani imparatorlar, hükümdarlar devletin şeyidir. Ne derler?
Müşahhas.
Cismidir. Yani onda cisimlenir devlet. Dolayısıyla yemin olayı budur ve bu yemine sadık kalınıp kalınmadığı ayrı bir mesele. Bunu şöyle ben sadeleştirmişim. Bakanlar Kurulunca düzenlenip padişahın iradesine sunulan 21 maddelik özel talimatta belirtilmiş bulunan geniş yetkiler gereğince padişahın Anadolu vilayetlerinin bütün mülki ve askeri memurları üzerinde icrasıyla görevlendirildiğim teftişler ve incelemeleri Halife Hazretlerinin yüksek rızasının parlak kurtuluş dairesinde iftihar kaynağım ve kölece sevincim, memnuniyetim olan tam bir sadakatla elimden gelenin en iyisini yerine getireceğime vallahi billahi kölece memnuniyetim.
Aslında bu vesika bile bugün Sultan Vahdettin özelinde körleşmenin tam zıttına hakikati ortaya koyuyor. Yani bizzat bu Mustafa Kemal Paşa'nın huzurda ettiği yemin.
Evet. O da ettiği yemin.
Evet.
Ama sonraki icraatını zaten biliyorsunuz. Onu mevzumuz direkt olarak olmadığı için ona girmeyelim. Ama şimdi şey budur. Yani vesikalarla konuşmak ve o yemin metni gibi, bahsettiğiniz şey gibi, belge gibi bunların tevsik edilmesi lazım. Yani eğer hakikaten bir şey varsa bunu böyle ya Kadir Mısıroğlu yayınladığı falan değil. Yani kim olursa olsun, kim yayınlamış olursa olsun.
Evet.
Hiç kimsenin yayınladığı şey kesin değildir. Onun ancak bir tartışma, bir müzakereden geçtikten sonra bir tarihi değer taşıyabilmesi söz konusu.
Aslında yani Kemalistlere kızdığımız hataya biz düşmemeliyiz diyorsunuz. Burada üstadın şahsı için söylemiyorum da kendi putumuzu da oluşturmamamız lazım aynı zamanda. Yani kendi kutsal tarih kitaplarımızı vesaire diyebiliriz.
Burada şahısların ötesinde bir şey söylüyorum. Yani tarihin tartışılabilir olması lazım. Saygı ayrı. Hürmet, saygı, başımızın üzerinde yeri var. Tamam, onlar ayrı bir şey ama metinlerin tartışılabilir olması lazım.
Yani
Çünkü hiçbirimiz gerçeğin, yani hakikatin peşindeyiz ama hakikatin kendisini temsil yetkimiz
ya sahibi değil.
sahibi değiliz. Yani hakikat orada, biz ona yaklaşırız veya uzaklaşırız. Onun için bu meselelerde ben biraz daha ihtiyatlı davranma taraftarı olan birisiyim. Doğru veya eğri artık hani onun kararını değerli okuyucular, dinleyiciler verecek. Fakat hemen böyle bir belge bulur bulmaz üstüne atlamak da doğru değil ama canım işte onu falanca yayınlamış, onu da adam mı ki onun kale almıyorum demek de doğru değil. Yani bir sürü şeyi de belgeydi. İşte diyelim ki Şahbaba'da yanlış okunmuş, sansürlenmiş şeyler var. Mesela şu bahsettiğim belge yani
Hatıraları Vahdettin.
hatıratın bir sayfası, sadece bir sayfası Şahbaba'da yayınlanmıştı birinci baskıda. Yarısı Tipex'te temizlenmişti. Ben bunu bulup da yayınlayınca ortaya çıktı bir şey oldu.
Sonra düzeltti. Değil mi? O yerlere.
Sonraki baskılarda düzeltmek zorunda kaldı. Şimdi bakın ben ona hizmet etmiş oldum. İyilik etmiş oldum Murat Bardakçı'ya. Niye? Çünkü tarihe ihanet ediyordu orada. Olmaz. Sen Latin harfleriyle yayınlarken kanundan korkarak belki nokta nokta koyabilirsin ama belgenin aslını değiştirme hakkı kimsede yok. Onu olduğu gibi koyacaksın. Yayınlayamıyorsan nokta nokta ben burayı yayınlayamıyorum. Burası sakıncalı diyebilirsin. Ama ben aslına bakıp onu okuyabilmeliyim, öyle değil mi?
Evet.
Onu bir kıstas olarak önümüze koyalım.